Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün bir duyuru videosu çekiyorum. Ve e, üzücü bir haberle karşınızdayım. <clears throat> Ee, Minecraft'ın e, bundan bir gün önce Minecraft'ın yasaklanacağı ile ilgili bir e, haber çıktı. Fox'ta, Kanal D'de. Ve <clears throat> ben Minecraft'ı desteklemek için bu videoyu çektim. Evet, şimdi o haberi izleyeceğiz.
Anne babalar, bu haberimizi dikkatli izleyin. Dünya çapında yüz milyon kullanıcısı, Türkiye'de de on binlerce tutkunu olan bilgisayar oyunu Minecraft, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından incelemeye alındı. Oyunun çocukların gelişimini olumsuz etkileyen şiddet içeriği var mı yok mu inceleniyor.
Evet.
Eğer şiddet unsuru bulunursa oyun yasaklanacak.
Kısacası öleceksin.
Ben şunu söylemek istiyorum. Ee, kısacası öleceksin deyip arkadaşımız aşağıya atıyor arkadaşını. Ee, Minecraft'ın e, default'unda, yani normalinde pack veya mod kullanmadan e, bunları yapmak mümkün mü? Yani normal oynarken. Değil. Ve bu arkadaşlarımız gördüğünüz gibi benim yaşlarımda ya da benden biraz küçüktür. Ve büyükler yani. Minecraft oynayıp ee, ee, ben bunu burada adam öldürüyorum, gidip adam öldürmeyelim demeyecek kadar büyüklerdir. Değil mi yani? Ee, ve bunu diyebilecek, yani buradan adam kesip gidip bir psikolojisi bozulup çocuğun dışarıda birine zarar verebilecek çocuk buradan bir server'a giremez yani. Girebilir mi? Kaç tanesi girebilir? Abisi veya ablası yardımcı olmadan. Kaç tane küçük çocuğumuz, altı yedi yaşlarındaki çocuk kendi başına bir server'a girip arkadaşıyla bir serverda oynayabilir? Bunu söylemek istiyorum. Devam edelim.
Hayır!
Merdivenler yapıyorsun, evini yapıyorsun. Sandık falan var.
Evet.
Ee, hayvanlarını düzenliyorsun.
Arkadaşlarımız konuşuyor.
Çiftlik gibi.
Kafanda ne kurguluyorsan onu yapabiliyorsun.
Evet, durduralım.
Dünyanın en
Burada iki arkadaşımız konuştu ve ikisi de Minecraft hakkında kötü bir şey söyledi mi söylemedi. Ee, kandır. İkisi de oynayan arkadaşlarımız büyük ihtimalle. Ve Minecraft'la ilgili yaratıcılık, zekanı geliştiriyor yani. Yaratıcılıkla uğraşıyorsun filan diyor. Devam edelim.
popüler oyunlarından biri Minecraft. Türkiye'de incelemeye alındı. Bakanlık oyunun içinde şiddet unsuru bulursa yasaklanacak.
Ama Minecraft günah keçisi edilebilecek en
Evet, bu abimizi iyi dinleyin. Ee, çok iyi konuşuyor galiba, Minecraft'ın e, Türkiye yöneticilerinden birisi.
Son oyunlardan biri. En az şiddet içeren oyunlardan biri.
Yani şimdi ekranımıza biraz görüntü getireceğiz.
Minecraft
Bu mu Minecraft mı? Ya da bu mu Minecraft mı? Sizce hangisi daha çok şiddet içeriyor veya korku? Evet, bu da Türkiye'nin adaleti. Devam edelim.
bir bilgisayar oyunu. altı yılda dünya çapında yüz milyon kullanıcıya
Ee, evet, e, Amerika'da da oynanıyor. Bütün dünyada da oynanıyor bu oyun. Ve şimdiye kadar hiçbir sorun çıkmadı. Ve Amerika'da diyelim, orada çıktı oyun. Ve bizden daha çok önce yayıldı ve şu ana kadar hiçbir sorun çıkmadı ve Türkiye'de çıktı. Şaşırıyorum açıkçası.
ulaştı. Türkiye'de de hızla yayıldı.
Devam edelim.
Oyunda küplerle yeni bir dünya inşa ediliyor. iki ve üç boyutlu tasarımlar yapılıyor. Üst üste eklenerek bir dünya yaratabilen Legoların bilgisayar versiyonu.
Size e, hemen hemen boş bir dünya veriliyor.
Aynen, evet.
İşte ağaçlar, dağlar vesaire olan. Kendinize ilk önce bir barınacak
Evet. Bu arkadaşımız, yani bu abimiz e, default olanı, orijinal olanı anlatıyor şimdi.
yer yapıyorsunuz. Bir hayatta e, kalma mücadelesi veriyorsunuz.
E, Piksel oyunu nasıl diyeyim? Böyle kareler var. E, kendi kendine inşaat yapmaya çalışıyorsun.
Ve e, burada da görüyoruz ki bu oyunda çok e, pro olmayan noob'ları sormuşlar ve pek bir bilgi alamamışlar açıkçası.
Oyun
Ya da sormuşlar, e, çok destek verdiğimiz için bizim gibi insanlar koymamayı tercih etmiş de olabilirler. Devam edelim.
basit olduğu için çocukların ilgisi büyük.
Oyun aynı zamanda ekonomi yaratmış durumda çünkü kullanıcılar oyunda kazandıkları kılıç, balta, meşale, hediye kodu gibi ürünleri
Tamam, hediye kutu diyelim. Ee, evet olabilir, hediye kutu premium çekilişinden kazanan bir kılıç balta nedir ya? Satıyor muyuz kılıç baltayı? Bir defaultunda satabiliyor muyuz? Ancak bir P V P serverında aldığımız e, bir kılıcı baltayı satabiliriz. Ve bu da açıkçası garip. Devam edelim.
internetteki alışveriş sitelerinde satışa sunup para kazanıyorlar.
Firma e, şeyi desteklemiyor, hesaplarının satılmasını.
Evet, firma desteklemiyor açıkçası. Ve e, bu satışın önüne geçmek yerine Minecraft'ı yasaklamayı tercih ediyorlar. Bunu da buradan söylemek istiyorum Sosyal Politikalar Bakanlığı'na. Ee,
Oyuncular bir şekilde yolunu buluyor.
Oyun yaratıcılığı geliştiriyor ancak içinde şiddet unsurları da yer alıyor.
Bunun içine serpiştirilmiş ve çocuğun normalmiş
evet, bu ablayı iyi dinleyelim.
gibi algılamasına ve yaşamasına neden olabilen şiddet. Sakıncası burada. Üstelik de haz ve keyif alıyor bundan.
Zombiler falan çıkıyor akşamları. Ee, işte onları öldürüyorsun.
Evet.
Ondan sonra inekler falan, onları aç kaldığında yemek için onları alıyorsun. Onları öldürüyorsun.
Peki kan var mı? Evet, kan da var.
Evet, kan da var dedi.
Arkadaşınız
Ee, Minecraft'ın pack'siz default pack'inde ve e, normal dünyasında kan göreniniz oldu mu hiç? Yoksa ben mi görmedim?
Minecraft'ta Redstone'dan başka kırmızı bir şey var mı acaba? Bir de kırmızı yün var yani. Buna da kan deniyorsa artık.
Birlikte çalışırken çıt diye ona
Evet, gördüğünüz gibi ee, bilmeyen arkadaşlarımıza sorulmuş bu sorular.
vurduğunuzda o da hasar alıyor. Öldü, hemen tekrar geliyor.
Yani öldüğünde tekrar doğuyor demek istedi.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu yüzden harekete geçti. Oyun için inceleme talimatı verdi. Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nden uzmanlar oyunu mercek altına aldı. Oyunla ilgili rapor hazırlanacak. Çocukların gelişimine olumsuz etki eden şiddet içeriği bulunursa yasaklanması için hukuki süreç başlatılacak.
Minecraft'tan daha çok şiddet içeren oyunlar var.
Evet. Benim söylediğim gibi Outlast diyelim, G T A diyelim.
Ciddi e, suça yönelten, yani e, birilerini öldürdükçe, arabasını
Evet, Minecraft'ta araba. Evet, Minecraft'ta araba.
çaldıkça e, yıldızlar kazanan, sonunda beş yıldızlı bir
Minecraft'ta beş yıldızlı mafya babası diyor, evet.
mafya babası olan
Evet. Burada açıkçası G T A'yı anlatıyor ve Minecraft'ı yasaklıyorlar. Açıkçası şaşırdım. Minecraft'ta araba yok. Puan da yok. Polis de yok.
e, bir süreci oyun olarak getiren bir şey.
Bakanlık internet üzerinden oynanan tüm oyun ve içerikleri de inceliyor.
Anne babaların kendi doğrularına göre o oyunları filtrelemeleri lazım.
Evet. Ee, şöyle durduralım. Biraz konuşmak istiyorum. Ee, videoyu izledik. Ee, biraz az açıkçası araştırma yapmadan böyle bir şeye başvurmuşlar ve Fox T V'de bu şekilde bir video yayınladı. Ee, onda da bir tane e, hanımefendi ve yanında çocuk e, diyor ki kanlar fışkırıyor, kafasını kesiyor, o öyle böyle şeyler söylüyor. Minecraft'ta bir kere kafasını kesince kan fışkırmıyor ve kafası da kesilmiyor. Bunu söylemek istiyorum. Ee, ben açıkçası şaşırdım böyle bir şey olması için. E, Minecraft'ın yasaklanmasını istemiyorsanız, Minecraft'ın yasaklanmasını istemiyorsanız, şu anda ekranda gördüğünüz gibi sosyal medya hesaplarınıza e, ve e, hesaplarınıza işte <laughs> e, DirenMinecraft yazıp e, paylaşmayı unutmayın. <clears throat> E, ve bazı YouTuber'lar araştırırsanız anket yapmış, bunun için imza anket imzalıyorsunuz. O anketleri de doldurmayı unutmayın. Ben şimdi hepsini doldurdum. Ee, Sosyal Politika Bakanlığı'na gönderilecekmiş e, bu anketler. Lütfen o anketleri doldurun ve Minecraft'ın yasaklanmaması için uğraşalım. Şimdi e, bu büyük bir saçmalık oldu diyelim. Ee, inşallah akılları başlarına gelir. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada kesiyorum. Görüşürüz. Bay bay.